Merhaba, İndirim Avcıları kanalıma hoş geldiniz. on dört Şubat Cuma BİM Aktüel kataloğunda yine birbirinden harika fırsatlar var. Mutfaktan tekstile, elektronikten oyuncaklara kadar yok yok. İşte bu haftanın kaçırılmayacak fırsatları. otuz iki santimetre karnıyarık tenceresi dört yüz doksan dokuz T L. yirmi altı santimetre krep tava iki yüz on dokuz T L. yirmi sekiz santimetre tava iki yüz kırk dokuz T L. yirmi santimetre sahan yüz doksan dokuz T L. on dört santimetre sütlük yüz altmış dokuz T L. iki katlı kurabiyelik yüz doksan dokuz T L. altı artı bir pasta servis seti iki yüz doksan dokuz T L. Ayaklı kase yüz otuz dokuz T L. Altılı çay tabağı yüz otuz dokuz T L. Ayaklı kek tabağı yüz seksen dokuz T L. Üçlü cam kase seksen dokuz T L. Altılı çay kaşığı yüz yirmi dokuz T L. Altılı tatlı kaşığı yüz doksan dokuz T L. Altılı yemek kaşığı iki yüz kırk dokuz T L. Altılı yemek çatalı iki yüz kırk dokuz T L. Altılı tatlı çatalı yüz doksan dokuz T L. Cam saklama kabı on dokuz T L. Akasya servis gereçleri yetmiş dokuz T L. Akasya bölmeli sunumluk çeşitleri doksan dokuz T L. Akasya ağacı ayaklı sunumluk üç yüz kırk dokuz T L. Emaye bakraç üç yüz yirmi dokuz T L. Emaye kupa yüz on dokuz T L. Emaye kase yüz on dokuz T L. Kurutmalık dört yüz doksan dokuz T L. Paşabahçe yirmi dokuz santimetre kapaklı oval borcam iki yüz doksan dokuz T L. Kalp kulplu porselen kupa yüz yetmiş dokuz T L. Fiyonklu borosilikat kupa yüz kırk dokuz T L. Stormax tekerlekli saklama kutusu iki yüz kırk dokuz T L. Soğan, patates saklama kabı yüz otuz dokuz T L. Dondurucu saklama kabı otuz dört T L elli kuruş. üç katlı tekerlekli düzenleyici yüz yetmiş dokuz T L. Askılı dolap içi çöp kovası yüz on dokuz T L. Çemberli badya elli beş T L. Lav altılı nez çay bardağı yüz on dokuz T L. Lav üçlü Roma meşrubat bardağı doksan dokuz T L. Lav üçlü Roma su bardağı seksen dokuz T L. Lav üçlü espresso bardağı altmış dokuz T L. Lav altılı Roma kahve yanı su bardağı yüz on dokuz T L. Çikolata desenli saklama kabı elli dokuz T L. Çok amaçlı sepet yüz dokuz T L. Çilek organizer kırk dokuz T L. Bambu dörtlü baharat kaşığı otuz yedi T L elli kuruş. Dörtlü silikon mutfak seti kırk dokuz T L.
Temizlik seti yüz yetmiş dokuz T L. Pirge hamur kazıyıcı pizza ruleti çeşitleri yüz yirmi dokuz T L. Pirge tek fiyat çelik pastacılık ürünleri yüz elli dokuz T L. Üçlü badya seti elli dokuz T L. Raflı çok amaçlı dolap dokuz yüz doksan T L. üç kapaklı metal ayakkabılık bin yedi yüz doksan T L. sekiz bölmeli çok amaçlı dolap bin dokuz yüz doksan T L. Kiğılı erkek mont medium large X large bedenleri mevcut yedi yüz doksan dokuz T L. Dagi erkek pijama takımı small medium large X large bedenleri mevcut dört yüz seksen dokuz T L. Erkek pijama takımı small medium large X large bedenleri mevcut üç yüz kırk dokuz T L. Erkekler için Wellsoft mont small medium large X large bedenleri mevcut iki yüz yetmiş dokuz T L. Kadınlar için büyük beden pijama takımı iki X large üç X large bedenleri mevcut iki yüz doksan dokuz T L. Kadınlar için pijama takımı small medium large X large bedenleri mevcut üç yüz kırk dokuz T L. Kadınlar için fitilli pantolon small medium large X large bedenleri mevcut seksen dokuz T L. Kadınlar için kadife takım small medium large X large bedenleri mevcut iki yüz doksan dokuz T L. Bel çantası iki yüz dokuz T L. Kadınlar için terlik otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk numaraları mevcut doksan dokuz T L. Kadınlar için terlik otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz numaraları mevcut altmış beş T L. Kadınlar için ev botu otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk numaraları mevcut yüz otuz dokuz T L. Büyük boy valiz sekiz yüz yetmiş dokuz T L. Orta boy valiz yedi yüz elli dokuz T L. Küçük boy valiz altı yüz seksen dokuz T L. Softy tek kişilik battaniye üç yüz doksan dokuz T L. Softy çift kişilik battaniye dört yüz yirmi dokuz T L. Tek kişilik battaniye iki yüz yirmi dokuz T L. Çift kişilik battaniye iki yüz elli dokuz T L. Üçlü beyaz kraft hediyelik çanta yirmi beş T L. Koltuk örtüsü yüz otuz dokuz T L. Ten görünümlü içi polar külotlu çorap yüz doksan dokuz T L. Peluş göz bandı elli dokuz T L. Örgü model sıcak su torbası yüz dokuz T L. yüz santimetre peluş zürafa dört yüz doksan dokuz T L. Matchbox tekli arabalar yetmiş dokuz T L. Oyuncak meyveli gitar yüz on dokuz T L. Mucit Karınca yasir kitaplarım üçlü set yüz yetmiş dokuz T L. Oyuncak bebek yüz otuz dokuz T L. Oyuncak sevimli tavşanlar ikili iki yüz kırk dokuz T L. Lego polis arabası iki yüz yetmiş dokuz T L. Yedek elbiseli konuşan bebek iki yüz doksan dokuz T L.
İlk renk ve çıkartma kitapları yetmiş dokuz T L. Sürtmeli klasik arabalar yetmiş dokuz T L. Lego Lotus çiçekleri dört yüz yetmiş dokuz T L. Lego kiraz çiçekleri dört yüz yetmiş dokuz T L. üç boyutlu hikaye kitapları otuz dokuz T L elli kuruş. Parlayan yıldız ve hayvanlar altmış dokuz T L. Kurmalı banyo oyuncakları yetmiş dokuz T L. Dikenli ışıklı oyuncak top altmış dokuz T L. Gorile dönüşen robot iki yüz on dokuz T L. Araç şarjı yüz yetmiş beş T L. Kumtel Inox Grill tost makinesi bin yedi yüz elli T L. Kumtel mini ütü dokuz yüz doksan T L. Kumtel vak maşası beş yüz yirmi beş T L. Kumtel saç kurutma makinesi yedi yüz elli T L. Arzum hava üflemeli saç şekillendirici bin yüz doksan T L. Print kamera çocuk fotoğraf makinesi bin yedi yüz elli T L. Kazak tüy toplayıcı yüz yirmi dokuz T L. Hyper Quick Clean Pro şarjlı kablosuz süpürge dört bin altı yüz elli T L. Tecno Spark Go iki bin yirmi dört dört gigabayt RAM yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza beş bin yedi yüz elli T L. MagSafe Powerbank beş bin miliamper dört yüz kırk dokuz T L. Kablosuz speaker üç yüz kırk dokuz T L. Kablosuz kulaklık iki yüz doksan dokuz T L. Kablosuz kulaklık üç yüz kırk dokuz T L. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. En iyi fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi ve sağlıklı günler dileriz.